Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bulk serisi devam ediyor. Bulk serisi iki sizlerle. Kendime gelebilmek için sabah erken kalktım, bir duşa girdim. Bir saçlarımı yapayım, kahvaltıda görüşürüz. Evet, tekrardan hoş geldiniz kanalıma. Duştan çıktım, üşüdüm birazcık. <clears throat> Ee, şimdi kahvaltı yapacağız. Kahvaltımda normalde ben gündüzleri yumurta yiyordum. Bugün patates haşladım. Sabah sabah dedim biraz karbonhidrat yüklemesi yapalım. Sonrasında yumurta yerim ilerleyen dakikalarda, saatlerde. Sonrasında makarnam var. Pilavı akşam yiyeceğim. Falan filan. Bunların hepsini çekeceğim. Gün içinde de göğüs antrenmanım var. Belki oradan da birkaç kere kare çekerim. Çekim yaparım. Öyle, şimdi geçelim patatesimize. dört tane patatesimiz hazır. Haşlanmış patates. Şöyle. Şimdi bunu birazcık süsleyeceğiz. Birazcık yağ. Çok az tuz atacağım. Sonrasında belki birazcık da peynir rendelerim üzerine. Evet, kahvaltım hazır. Şimdi bu kahvaltıdan ne alıyoruz onları anlatalım. Ee, temiz bir şekilde karbonhidratı alıyoruz buradan. Yağdan günlük e, yağı döktüm için zeytinyağından. Günlük e, almam gereken temiz bir şekilde yağı almam gereken değeri alıyorum. Üzerinde peynir var. Peynirden çok ufak protein geliyor. Onu saymasak da olur. Ee, küçük patatesler doksan üç kaloriye tekabül ediyor. Orta boylar yüz seksen üç yüz seksen beş kalori falan. Benimki ikisinin de tam ortasıydı. O yüzden bir yüz yirmi kaloriden hesaplıyorum ben. dört yüz seksen kalori falan ediyor. Ee, yağla birlikte beş yüzü çok rahat faz- geçiyoruz. beş yüz kalorilik kahvaltımızı yapacağız. Üzerine de bunun biraz geçsin, biraz sindireyim. Üzerine de bunun yumurta ekleyeceğim. Yumurtaya da aynı şekilde süslemelerle yine karşınızda olacağım ikinci öğünle. Hadi bana afiyet olsun. Evet, patates bitirdik. Şimdi günlük almam gereken, eee, vitaminler var. Bunları da daha evveli gün aldım. Evveli gün başladım yani. Bir magnezyum var. Kemik ağrıları için, kas ağrıları için iyi geliyor ve kemiklerin, liflerin güçlenmesinde destekçi oluyor. Ee, bir de herkesin bildiği omega üç balık yağı hapı var. Şimdi bunlardan içeceğim.
Önümüz kış. Biliyorsunuz korona da var. O yüzden vitaminleri eksiksiz almaya çalışıyorum ki, e, hiç hasta olmayayım bu kış. Şakaya gelmez korona sıkıntısı yaşamayalım. Geldi mi de hemen gitsin yani. Magnezyumu da içelim. Evet. <clears throat> Şimdi birazcık zaman geçsin. Yumurta ya da makarna, hangisi canım çekerse onu yerim. Yerken de hazırlarken de görüşürüz. Evet, ikinci öğünümü hazırlamaya başlayacağım şimdi. dört tane yumurtam var. Yulaf var. Yulafım da az kalmış. Çok azıcık salça ayarlayacağım. Tat, çok güzel tat veriyor. Peyniri yine rendeledim. Evet, hazır yumurtamız ve üzerine şöyle peynir. Evet, hep kuru kuru yemektense böyle süslemeler yaparsanız daha da rahat şekilde yiyebilirsiniz. Şimdi ikinci öğünümü yiyeceğim. Ee, saat on iki. Ee, şu anda aldığım protein miktarını bahsedeyim. dört tane yumurta var. dört yumurtadan yirmi dört gram protein alıyorum. Yine sabahki peynirle şimdiki peyniri de toplasak oradan da bir yedi sekiz gram geliyordur diye düşünüyorum. Şimdi omlet soğumadan ben bunu yiyeyim. Ondan sonrasında belki birazcık makarna yerim. Normalde makarna yemiyorum. Yani pilav daha güzel oluyor. Pirinç bizler için daha yararlı. Pirinci akşam yiyeceğim için gündüzden evde makarna varmış. Valide Sultan <laughs> makarnayı bitir dedi. Öyle dediği için makarna yiyeceğiz. Şimdi bunu yiyeyim. Sonrasında antrenman var.
Evet, çıktık, şimdi antrenmana gidiyorum. Makarnayı yiyemedim. Antrenman sonrasına kaldı artık o. Şimdi giderim, bir kahve içerim, o sonrasında antrenmandan da kesitleri alırız. Mekandayız. Antrenman sonrası spor salonundan arkadaşım muz hediye etti bana. Buradan da ona <laughs> teşekkürlerimi iletiyorum. Evde görüşürüz. Evet, makarnamızı hazırlıyoruz.
Bunun birazını yiyeceğim. Sonrasında zaten akşam yemeği var. Evet arkadaşlar, günümün yarısı e, böyle yemekleri hazırlayıp yemekle geçiyor. Antrenman falan. Ama bu işin yüzde yetmişi beslenme. Eğer beslenmeyi düzgün yapmazsanız yani sonuç hiç alamazsınız. Yaptığınız antrenmanlar sadece indir kaldır amelelikten başka bir işe yaramaz yani. Dinlenmeyi ve beslenmeyi çok iyi yapmanız gerekiyor. O yüzden günlük her e, sporu yapan, yani ciddi anlamda yapan insanların günlük kalori ihtiyaçlarını bilmeleri gerekiyor ve onlara göre beslenmesi gerekiyor. Günlük kalori, günlük e, protein ihtiyaçlarını bilmeniz gerekiyor. Karbonhidratınızı, proteininizi, makro, mikro, bunlar da biraz ince detaylar. Bunları bildiğiniz sürece buna göre de beslenirseniz çok iyi bir vücuda sahip olursunuz. Bunun formülü bu yani. Şimdi ben bunu yiyeyim. Sonrasında akşam yemeğinde görüşürüz. Evet, akşam yemeğim. Pirincim, tavuğum ve ayranım. Evet arkadaşlar, akşam yemeğini de yedim. Uyku bastı ve yorgunluk bastı. Antrenman sonrası. Ee, şimdi akşam birazcık meyve falan atıştırırım. Onları artık çekmeyeceğim. Vlogu burada sonlandırıyorum. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.